Takipçi sayısının fazlalığı boşanma nedeni sayılmaz. Sosyal medyanın yeniden dizayn edilmesine ilişkin düğmeye basıldığı bir zamanda Yargıtay'dan gündemi etkileyecek bir karar çıktı. Sosyal paylaşım sitelerinden biri olan Facebook çoğu zaman boşanma davalarında gerekçe olarak sunuluyor. Bazen Facebook sayfasında kendini bekar olarak tanıtmak boşanma gerekçesi yapılırken, bazen de bu sitede bulunanlarla yapılan mesajlaşmalar delil olarak sunuluyor. Bu kez gerekçe çok farklı. Ordu'nun bir köyünde yaşayan Y H, eşinin Facebook profilindeki arkadaş sayısının fazla olmasını gerekçe göstererek boşanma davası açtı. Eşinin sosyal paylaşım sitesindeki profilinde yer alan arkadaş sayısının fazla olmasının güven sarsıcı durum olduğunu iddia etti. Akkuş Aile Mahkemesi Facebook profilindeki arkadaş sayısının fazla olmasını kusur kabul ederek çiftin boşanmasına hükmetti. Davanın temyiz incelemesini yapan Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi kararı bozdu. Daire, köyde yaşasa dahi çiftlerden birinin sosyal paylaşım sitesindeki takipçi veya arkadaş sayısının fazla olmasının güven sarsıcı durum kabul edilmeyeceğine karar verdi. Kararda şöyle denildi. Dosyadaki yazılara, kararın dayandığı delillerle kanuni gerektirici sebeplere ve özellikle bir kişinin köyde yaşaması ve Facebook profilindeki arkadaş sayısının çokluğu bu kişinin sadakatsiz davrandığının kanıtı olarak kabul edilemeyeceği gibi güven sarsıcı davranış olarak da nitelendirilemez. Kararı veren Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi Başkanı Ömer Uğur Gençcan'a verdikleri kararı sordum. Sosyal medya kullanıcısı olan eşlerin arkadaş ve takipçi sayılarının boşanma davalarında etkili olup olmadığını sordum. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi Başkanı Ömer Uğur Gençcan, boşanma davasında delil olarak sunulan gerek Facebook gerekse Instagram gibi sosyal medya araçlarında takipçi ve arkadaş sayısının çokluğu o eşin güven sarsıcı davranış içinde olduğuna karine teşkil etmez.